Evet, burada da Mahmut, pardon özür dilerim. <laughs> Ne yapıyorduk?
Estağfurullah. Bu çok önemli bir şey.
Önlükiye.
Evet. Ha, o tabii.
Mutfakiye.
<laughs> Hiç yani neydi Mahmudiye yemeğini başka türlü yapmak evet imkansız.
Önlükiye yapıyoruz. Servis edemeyeceğiz.
Niye? Bir şey daha var.
Niye?
Oho, bonemiz de var.
Evet. Çıkır çıkır tıkır tıkır gününde sultanlara layık bir önlük ve onun yine bonesi var.
Mutfak önlüğü. Evet. Bir önlük bonesi. Tabii.
Siz bununla tam mutfakta yemek yaparken birdenbire eşiniz eve geliyor. Ah hanım, bu ne hal?
Ay. Çok şık. Çok şık olmak lazım tabii.
Önlükiye ve boneliye. <laughs>
Evet. Evet.
Evet, değil mi? Adam şaşırır vallahi bizi böyle görse.
Artık böyle.
Önlük mönlük tamam da bone bir de.
Önlük mönlük de bone de var.
Ama inanın evlilik hayatı için çok önemli. Neden? Dikiş dikerken ne yapacak? Başka şey düşünemeyecek hanımefendi. <laughs> Güler yüzle eşini karşılayacak. Adam da bayılacak tabii.
Yani dırdırlanamayacak mı demek istiyorsunuz?
Anlatsana İlknur.
Efendim sonra istiyorsa başka modellerimiz de var.
Sonra ne oluyor?
Elbise dikebilir. Hem ucuz olur hem...
Su geçiriyor mu bu kumaş?
Ay bu geçirmiyor. Nereden biliyorsunuz? <laughs> Dertsiz bu. Bu kumaş dertsiz.
Dertsiz mi?
Yıkayın yıkayın kullanın.
Ama kadın dertliyse ne olacak?
Kadınların derdini alıyoruz. Gelsinler bize. Hemen rehabilite edelim. Ne yapalım? Başka şey düşüneceğini Sibel Hanım'ın yaptığı gibi boyalar yapsın. Benim yaptığım gibi dikişler yapsın. Sizin yaptığınız gibi yemekler yapsın. Bizde çözüm çok.
Eriyorum bu anlattıklarınız karşısında. Gerçekten İlknur Eşiz.
Ama doğru.
Evet, dertsiz, dertsiz ama koca görünce ona bir garanti veremeyeceğim. <laughs> Adam dertlenir mi? Evden mi gider? Yoksa birdenbire koşup sarılıp karıcığım, karıcığım.
Ya örneği benim. Bak gitmiyor kocam. Hep geliyor.
İyi, Allah'tan programdayız da daha fazla devam <laughs> edemeyeceğim.
Edemeyeceğiz.
Efendim çıkır çıkır tıkır tıkırla bugün harika bir şey yapacağız. Ece'den haber bekliyorum kazananı.
Ya sürpriz.
Biraz daha meraklandıracağız. Hani böyle oralarda böyle heyecanlı müzikler çalınıyor.
Evet.
O olana kadar sen alttan alttan öyle çal Faruk.
Evet.
<laughs> Tamam mı?
Ben bunu nasıl yapacağım şimdi? Şöyle bir yuvarlağım var. Bu yuvarlak neye göre seçildi? Bakın şu benim kafamın şöyle ölçersem.
Vallahi güllaç ölçüsünde.
Çevresi.
<laughs>
Hakikaten bone.
Hakkı evet.
Bakın bir güllaç var mı burada arkadaşlar? Bir yuvarlak getir. Bakayım nasıl gözüm.
Gözünüz kesiyorsa olabilir.
Yani evde size bakın ölçü veriyorum. Bir güllaç büyüklüğünde yuvarlak kesiyorsunuz.
Bile var. Evet. Sonra Burayı ölçün. Bir parmak içinden şöyle eliniz geçsin ki hani arada bir çok sizi sıkıştırmasın.
İşte.
Sonra bakın, buyurun.
Bir dakika. Aa, bir
Hemen hemen vallahi.
Eski güllaçlar.
güllaçtan büyük.
Hafif.
Eski güllaçlardan. <laughs>
Güllaçlar küçülmüş.
Olsun.
Evet.
Ay hakikaten küçüldü.
Küçülmüşler.
Benim gözüm eskisine alışık.
Küçülmüş ama böyle değildi.
Evet.
Değil mi?
Yani gerçekten güllaçtan şöyle dört parmak.
Doğru. Hı hı.
Dört parmak büyük olacak.
Evet.
Yani sizin evde böyle bir tepsiniz vardır. Güllaçtan dört parmak büyük. Ne kadar çapı?
Herkes kafatası ölçüsünün 10 santim küçüğünü yapacak çapına. Benim kafatası ölçüm 56 idi. Bu 45.
Kafatası ölçüsünün, bir dakika, kafatası ölçüsünün 10 santim,
40. Bakın. 10 santim düşüğünü yapacak.
50,
57, bakın.
kaç şu anda?
Neredeyse 59.
59, güzel.
59, 10 santim küçüğünü yapacak çapta.
Kafa ölçüleri 57, 56, 58, 59.
Ne olursa olsun 10 santim küçüğünü yapıyor çapta.
Güzel.
Bu bir ölçüdür ve asla değişmez.
Evet.
Niye? Şu yükselti var ya hani, onu yapabilmek için. Yoksa o kadar da lüzum yok. Şimdi bunu ne yapıyoruz?
Evet.
Bu ölçüyü verdikten sonra şunun için de şuradaki hani kafamın etrafını saracak ya. Burası için ne kadar ende kumaş yapıyorum? Hemen onu da ölçüsünü verelim çünkü soruyor sevgili hanımlarımız. Ben göz kararı yaptım. 11 santimmiş. Demek ki 5, 5, 10. O geriye kalan yarımşar santimle dikiş payı.
Dikiş payı.
Evet. Sonra hemen elimize iğnemizi alıyoruz ve 2 santimden göz kararı pililer yapıyoruz. Bunu isteyen istediği gibi kendi zevkine göre ayarlasın arkadaşlar. Şu çok uygun bir pili yapma şeklidir. Boydan boya sonuna kadar buna böyle pili yapacağım. Böylece ne yapıyor? Şu bölüm yükseliyor arkadaşlar. Bakın şöyle yükseliyor.
Bu aşçı bonesi olacak ama çok güzel.
Ahçı bonesi olacak. Tabii tabii. Hani uzun saçlı hanımlarımız var. Evde başını açıyor genellikle arkadaşlarımız. Ama yemekte gerçekten kapatmak gerekiyor. Çok çirkin oluyor. Allah korusun. Karışınca bir şeyler.
İlknur, bir gün yemek vakti eve gelmez miyim? Seni bu bonesiz görürsem bak,
Geliniz. Yok ben bone değil de tülbent takıyorum. Yalan yok şimdi. Yalan söylemiş olmayayım.
tülbent yemeni
Evet.
Evet, evet.
genelde öyle yapılır.
Geçiriveriyorum, daha bir rahat oluyor.
Evet.
Bunu nasıl dikiyorum? Hemen şöyle iğneleyeyim azıcık.
Güzel fikir, güzel.
Şimdiden bir göstermek için. İşte şöyle de kıvırıyorum. Bakın böyle oluyor. Az sonra ben tıkır tıkır çıkır çıkırımla bu işi halledeceğim efendim.
Evet.